Babatorik.
Merhaba Babatorik izleyicileri. Günümüzde futbol bildiğiniz gibi çok büyük bir endüstriyel bir yapı haline geldi. Birçok yıldız oyuncu, milyonlarca dolarlık transferler, çok büyük takımlar, büyük ligler, televizyon yayınları, gelirler, her şey bir süper yıldızlar, her şey bir sanki reklamlarla birlikte büyük bir televizyon gösterisi haline gelmiş şekilde. Bir yerden yıldız oyuncularla tanışıyoruz, bir anda parlayan, sönen birçok oyuncu, büyük rekabetler, reklam pastası, her türlü aslında gerçek anlamda bir endüstri, bir profesyonel, bir büyük bir fabrika haline geldi. Peki yüzlerce yıl önce başlayan bu e, futbol serüveninin ilk öncüleri nasıldı? Aslında onlar bugünkü hallerini görseler herhalde büyük bir şok geçirirler. Biraz da aslında e, anlatacağım hikaye bununla ilgili. Çünkü ne kadar profesyonel olsa da büyük kulüplerde oynayanlar ya da büyük takımlar aslında bir zamanlar aynen bizim halı sahalarda ya da mahalle arasında oynadığımız e, kadar samimi, belki de daha amatör ruhlarla mücadele ediyordu. Hikayeyi anlatacağım kişi Charlie Athersmith de bu isimlerden birisi. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında dünyaya geldi. Bloxwich'te dünyaya geldikten sonra on beş yaşında kasabanın, yani doğduğu yerin Bloxwich Wanderers takımında görev almaya başladı. bin sekiz yüz doksan bir yılında da ise İngiltere'nin köklü kulüplerinden olan, o zaman daha doğrusu daha yeni kurulmuş bir takımı olan Aston Villa'ya transfer oldu. on yıl boyunca orada yaş-, futbol oynadı. Sonra da Small Heath'e geçip dört yılda orada görev aldı. Aslında hikayesi biraz daha, e, Aston Villa yıllarına ait. bin dokuz yüz bir yılında geçen bir maçla ilgili. E, bin dokuz yüz bir yılında Aston Villa Sheffield United'la maç yaparken o zamanki şartlar, tabii bugünkü üstü kapalı, ısıtmalı, süper lüks kameralı statların çok çok gerisindeydi. Bildiğimiz, e, çamur sahalarda oynanan, soğuk ve çok kötü şartlarda yapılan maçlardan birisi oynanıyordu yine. Ve bazı oyuncuların o zamanlar ciddi ciddi maçlardan büyük zararlarla çıktığı veya çok genç yaşta hayatlarını kaybettikleri de oluyordu. Çok yağmurlu bir havada maç yapılırken Charlie Athersmith ikinci yarının başında gidiyor ve seyircilerden birisinden şemsiye alıyor. Ve bu şemsiyeyle maça devam ediyor. Yani gerçekten büyük bir kulüp sonuçta Aston Villa, Sheffield United da büyük bir kulüp. Normal bir maç ama bir şemsiyeyle oynayan adam var. Sonra bir As-, e, Sheffield United'da oyuncu da gidip bir seyirciden pardösü alıyor ve onu giyerek maça devam ediyor. Yani bu aslında belki birçok kişinin gördüğü halı sahalarda ya da mahalle aralarında gördüğü elinde sigaralı ya da elinde bir eşofmanla ya da bir, e, yiyecekle oynayan abiler gibi bir görüntü oluşturuyor bir anda.
Sonra hikayemiz aslında devam ediyor. Charlie Athersmith elinde şemsiyeyle gol bile atıyor. Maçı da Aston Villa kazanıyor Athersmith'in attığı golle. Muhtemelen kafa golü değil ama bir gol atıyor. Golü de daha önce hikayesini anlattığım William Henry Fatty Foulke'a atıyor. Meşhur en büyük kaleciye atıyor. Ee, ve bu şekilde maç tamamlanıyor. Aslında biraz da futbolun nasıl evrimleştiğini gösteren bir durum bu. Yani İngiltere'deki yirminci yüzyılın başında olan bir maçtaki sahne böyleyken şimdi çok hızlı, çok güzel hareketlerin olduğu, kameraların onlarca kameranın takip ettiği bir futbolcunun topa vuruş anının milim milim gösterilebildiği bir teknolojiye geldiğimiz andan aslında ilk adımlarının nereden başladığını gösteren bir şey. Charlie Athersmith ise gerçekten başarılı bir kariyeri oluyor. Aston Villa ile beş tane lig şampiyonluğu kazanıyor. Small Heath'te de oynadıktan sonra e, futbolu bırakıyor ve otuz sekiz yaşında muhtemelen o da yaşadığı o zamanki zor şartların nedeniyle hayatını kaybediyor. E, on üç kez de İngiltere milli takımında yer alıyor. Bu futbol öncesinin e, özellikle sadece o değil, onunla birlikte oynayan birçok insanın yarattığı şey en büyük bir endüstriye dönüşüyor ve bugünkü futbol oluyor. Bunların buradan ben saygıyla anıyorum.
Babatorik.